Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Karşımda şu anda Yargs adında bir package açılmış durumda ve bu Yargs aslında oldukça kompleks bir package arkadaşlar. Şimdi bu Yargs package'ını ben neden açtım? Onu göstermek için yine Visual Studio'ya geleceğim. Hemen şuradaki Visual Studio'ma gelip arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ben daha öncesinden şöyle geldiğimde işte buraya ee, şöyle node app nokta J S dedikten sonra kaydet şeklinde bir komut verebiliyordum ve bu komutu ne yapabiliyordum? Kullanıcıdan şu şekilde şuradan alıp daha sonrasında kontrol yapıp ona göre işlem yapabiliyordum. Şimdi ise arkadaşlar bu komutun yanında bazı ne oluyor? Parametreler, argümanlar daha verilebiliyor. Şuradaki gibi mesela dash dash deyip test, bu bir test deyip ne yapabiliyorsunuz? Şurada kullanıcının size işte bu test değişkeninin bu olduğunu size verebiliyor ve buna dayalı işlemler de yapmanız gerekebiliyor. Mesela ne bileyim şuraya işte gelseydik işte kaydet yazar diyelim. Buradan gelip Uğurcan deseydik nasıl oluyordu? Şimdi buradan dash dash yazar dedikten, Uğurcan dedikten sonra şuradaki bizim kendimiz şurada yazdırdığımız argv'ye baktığımızda arkadaşlar ne oluyor? Yazar dash dash eşittir Uğurcan şeklinde bir sonraki eleman olarak array'e kaydediliyor. Peki şöyle yapsaydım arkadaşlar, yazar dedikten sonra eşittir demeden çift tırnak verseydim bu sefer ne oluyor? Bu sefer arkadaşlar iki farklı elemanmış gibi oluyor. Dolayısıyla genelde kullanıcıdan bu e, Git, GitHub'da ve birçok e, mesela kont ne denir ona? Böyle bazen Türkçe konuşamayabiliyorum. <laughs> E, terminalde yazılan kodlarda kullanılan bu parametreler, argümanlar vardır. Birçoğu zaman e, genelde spesifik yapacağımız işlemler hakkında bize yol gösterirler. Build tool'larda çok kullanırlar. Java teknolojisiyle çalışan arkadaşlar bilirler. İşte Ant olsun, Maven olsun, Gradle olsun bu tür build tool'lar kullanılırken genelde bu tür komut satırlarında farklı farklı parametreler girebiliriz arkadaşlar. Node.js'te de bunu yapabiliyoruz ve bunu arkadaşlar yine kontrol satırından ne yapabiliyoruz? Okuyabiliyoruz buradaki komutlar sayesinde. Fakat bunu bizim oturup e, ne yapmamız? İşte buna uygun kodlar yazmamız, daha sonrasında uygun çatıyı, algoritmaları geliştirip daha sonrasında bunu projemizde kullanmamız ne olacak? Bizim bir Node.js developer olarak yapacağımız en son işlerden bir tanesi olacak arkadaşlar. Çünkü Node.js developer olarak bizim N P M'e gelip işimizi görecek package'i bulmamız gerekiyor. Bu package'de arkadaşlar Yargs. Şöyle yaparsak şuradan Yargs diyeyim. Yargs, ondan sonra da GitHub diyeyim. GitHub'la ilgili de e, bilgiler edineceğiz ilerleyen derslerimizde. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi GitHub'ın e, şurada üç bin beş yüz elli dört starlık bir e, iki yüz yetmiş sekiz kere fork edilmiş bir e, open source, açık kaynak kodlu bir proje olduğunu görüyorsunuz bu Yargs'ın. Node.js için yazılmış, yani JavaScript ile yazılmış. Ve arkadaşlar ne yapıyor bu? yüz yirmi tane contributors'ları varmış. Yani katkı sağlayan yüz yirmi tane engineer ve bin iki yüz seksen altı kez kod commit edilmiş. Ve release'leri var, branch'leri var. İşte şu şekilde bu şekilde derken arkadaşlar biz ben size e, bu kompleks yapının elimden geldiğince en basit haline indirgeyerek şöyle küçük bir kod yazacağız arkadaşlar. En azından e, yavaş yavaş böyle işler şekillenmeye başlasın diye. Şimdi arkadaşlar bu yazarı buradan nasıl çekeceğiz? Onunla ilgili bir işlem yapacağız. Onunla bir ilgili işlem yapmadan önce şuradan ön buraya gelip ne yapmamız lazım? Yargs'ı projemize arkadaşlar dahil etmemiz lazım. Bunu dahil edebilmemiz için yine diyeceğiz npm install dash dash save yargs diyeceğiz. At koyup buraya versiyon yazabiliriz. Fakat ben versiyon yazmayacağım şimdi ama isteseydiniz versiyon yazabilirdiniz. Çünkü versiyonlar arasında bazen kırılma noktasına gelen değişiklikler olabiliyor. Yani o yüzden bazı versiyon belirtip o versiyonda kalmak istediğinizde at koyup o versiyonu e, indirebilirsiniz arkadaşlar. Biz burada şimdilik o kırılgan geçişlerden bir e, haber olduğumuz için, bizimle bir ilgisi olmadığı için direkt olarak Yargs package'ini bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Projemize indirip dahil ediyoruz. Dash dash save diyerek de package nokta json'a bu e, Yargs package'ini dependency olarak ne yaptık? E, dahil ettik. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Şurada şu işareti gördüyseniz bu tamam demektir. Buradaki warningler biz npm init, e, init yapıp projemizi e, oluşturmadığımız için diyor ki description yok, repository field'ı yok, readme datası yok, license'ı yok falan filan diyor. Bizim için önemli değil. Şimdi şuraya geliyorum ve buraya const yargs deyip şöyle require deyip şuraya parantezimi açıp kapatıp ne diyeceğim arkadaşlar? Yargs, yargs deyip kaydedeceğim. Bu arada şuraları hep böyle daha düzenli şöyle, tabi bunların hızlı kısa yolu var. Şöyle daha düzenli hale getirebiliriz değişkenlerimizi. Daha sonrasında arkadaşlar bu yargs'ı yine bir const açarak argv diyeceğim ve bu argv'yi arkadaşlar yargs nokta argv diyeceğim. Yani şu anda yargs paketinin içerisindeki argv'yi bu argv'ye atadım ve şuraya iki tane değişken yapmak istiyorum. Şuraya arkadaşlar, gerçi burası dursun. Şu console nokta log'a gelip buraya arkadaşlar Process nokta argv dedikten sonra bir de gelip ne demek istiyorum? Burada sadece argv demek istiyorum arkadaşlar. Burada process'in argv'sini çağırıyorum. Bir de yargs'ın argv'sini çağırıp aradaki farka bakacağız. Şimdi geleyim şuraya şöyle bir e, komutumuzu tekrar ne yapalım yazalım. Bir kaydedimiz var. Daha sonrasında da buraya e, eşittir koysak da olur, koymasak da olur. Hatta tek tırnak da olur. Fakat hatırladığım kadarıyla tek tırnak Windows makinelerinde bazı e, sıkıntılara yol açabilir. Dolayısıyla çift tırnak kullanmak bizim için daha sağlıklı. O yüzden ben çift tırnak kullanıyorum. Eşittir dedim. İki tane yargv döndü. Bunlardan ilki arkadaşlar bizim process argv'nin. Gördüğünüz gibi burada bir yazar e, işte dördüncü array elemanı olarak geldi. Diğeri ise yargs package'inden gelen argument vektör. Burada gördüğünüz gibi ilk kaydet. Demek ki bu bizim ne oluyordu? Bu bizim ilk argümanımız. Yani bu bir işte parametre e, değil, bir değişken oradan çekmeye çalışmayacağız. Daha sonrasında ise şurada yazar iki nokta Uğurcan diyor. İşte bu mükemmel bir olay arkadaşlar. Bizim için ne yaptı? Bunu direkt olarak iki nokta diyerek bunu atadı. Yani ben gelip işte bu argv nokta yazar dediğimde Uğurcan'a ulaşabileceğim. Burada ise ulaşamıyordum. Çünkü bu direkt olarak orada bir string değer gibi duruyordu. Peki şöyle yaptığımda eşittir koymaz isem enter'a bastım. Normal argument vektöründe, prosesin argument vektöründe yazar Uğurcan diye devam etti. Yani array'e yeni bir eleman ekledi. Fakat ben args, yargs'ın argument vektörüne baktığımda gördüğünüz gibi bu halen bize ne yapıyor? Bu şekilde bir nesne yapısında bunu sunuyor. Buna ulaşım sağlayabiliyoruz. Bizim için farklı versiyonları da ne yapmış oluyor? Burada kontrol etmiş oluyor arkadaşlar. Yani diyelim ki ben geldim. İşte şurada dedi ki komut eşit eşittir sil ve buradan da komutu yazdırıyorduk şurada. Neredeydi? Şurada komutu yazdırıyorduk. Burada da console nokta log deyip mesela diyelim ki işte argüman diyelim ve gelip hatta yazar diyeyim. Yazar dedim. Buradan iki noktayı koydum. Artı dedim. Buraya gelip arkadaşlar ne diyebilirim artık? Normal e, argv'nin bu değişkenin içerisinde neyim var? Şu değişkenimin içerisinde nokta yazarım var. Şimdi geldim. Argv nokta yazar dedim arkadaşlar. Daha sonrasında şu ikisini yorum satırı haline alıyorum. Kalabalık yapmasın. Geldim bastım. Gördüğünüz gibi yazar Uğurcan olarak o değişkeni oradan ne yapabildik? Çekebildik. Yazarı değiştirseydim. Yazar değil de mesela içerik deseydim.
Eğer çift tırnak core isek şöyle işte Uğurcan e, Node.js diyelim. Node.js öğreniyor. İçerik bu. Bastım. Şu anda yazar undefined oldu. Çünkü öyle bir e, ne yok arkadaşlar? Argüman yok. Yani dash dash dedikten sonra içerik dedik. Fakat gelir buraya içerik dersem buradan gördüğünüz gibi yazar Uğurcan Node.js öğreniyor dedi. Çünkü şuradaki bizim hard code'u yazdığımız içerik olmalı. Buraya geldim, içerik dediğimde içerik Uğurcan Node.js öğreniyor olarak farklı argümanları çekebiliyoruz. Bunu sadece bu şekilde değil, içerik deyip eşittir de koyduğumuzda alabiliyoruz. Ve şöyle tek tırnak da yaptığımızda alabiliyoruz arkadaşlar. Bu da bizim e, ilerleyen zamanlarda eğer bu tür e, komut, yani terminalden run edilecek komut satırlarına bağlı olarak bir uygulama geliştirmemiz gerektiğinde ne yapacak? Bize mükemmel fayda sağlayacak arkadaşlar. Bu da Node.js'in e, backend'de ne kadar güçlü hale gelebileceğini gösteriyor yavaş yavaş. Aslında Yargs çok daha kompleks bir e, package, fakat biz burada en basitine indirgeyerek küçük küçük eğitim almaya çalıştık arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Gelecek derslerimizde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gelecek derslerde görüşmek üzere.